Senin hak ettiğin paraysa doğru.
Sen şöyle gel. Orada başka var mı? Yok, 75 Bize gelmesinde öyle var mı? Şey var, eski satın
Demirleri de al. Paranı al.
Tamam abi, raporlarını getireyim abi. Vallahi rapor parası abi. Hastanın ailem. Tamam, çıkarttırayım raporunu abi.
Raporlarını çıkarttır getir.
Tamam abi.
Bunu getirebilir miyim?
Abi gönderttireyim abi bunu.
Çıkarttır getir.
Tamam abi. Tamam abi. Vallahi raporunu ben daha bugün geldim abi.
Şunu al. Şunu da al. Al şunu da. Çantanda hadi raporlarını al gel. Yürü.
Alo.
Türkçe konuşuyor.
Zabıta ya şu raporu olan Nazır'ın raporunu gönderelim hemen ya. Onu istiyorlar, raporunu çek, maaşını çektim onu aldılar ya.
Medrese Mahallesi Hamamcıoğlu Sokak.
Ne öyle canım.
Medrese Mahallesi Hamamcıoğlu Sokak.
Tamam, raporlarını göndersene raporlarını. Raporlarını gönder hemen.
Çekildiği mahpuzu da göndersin. Maaşın yattığı günü.
Tam maaşını yattığı gün şeyini de hemen gönder de şey hemen alayım raporlarını. Ya bir orada biriyle gönder haydi, hemen de bekliyorum haydi.
Şimdi çizdin abi.
Ödeme yaptıysan diyor ya.
Bunu kağıda yazmadık, onun için diyorum.
Niye gidiyor? Gezmiyor mu gidiyor? Meyve suyu aldım, çocuklara ne gidip geri gelecek. Gece. Gezmiyor mu gidiyor? Ha, ekmek. Allah Allah. Yalan mı söylüyorsun?
Biliyorsunuz bak kesinlikle bugün.
Yozgat Belediyesi olarak zaten yıl boyunca denetimlerimiz, özellikle dilencilere karşı denetimlerimiz devam ediyor. Ramazan'ın başlamasıyla beraber insanların dini hassasiyetlerini kullanan dilenciler fazlalaştı. Yaklaşık 2-3 katına çıkıyor bu vakalar. Biz de zabıta arkadaşlarımızla tüm ekip olarak bu operasyonları çoğalttık. Sabah olsun, akşam olsun, gece olsun 24 saat bu gelen dilencileri hem araçlarında daha şeye başlamadan, dilenmeye başlamadan ya da dilenirken iş üzerine yakalıyoruz. Bugün yaptığımız çalışmalarda yaklaşık 7-8 vaka aldık. Özellikle bir tanesinde pide içerisine gizlenmiş para ele geçirdik. Yaklaşık 617 TL. Bu arkadaşlar maalesef insanların dini duygularını kullanarak, dilenerek insanları kandırıyorlar. Vatandaşlarımızın buna dikkat etmelerini, dilencilere mümkün olduğu kadar para vermemelerini, imkanı olan gerçek kişilere yardımcı olmalarını rica ediyoruz. Denetimlerimiz devam edecek. Beş vakit namazda da, namaz sonlarında özellikle insanları kullanan dilencilere karşı arkadaşlarımız özellikle sivil tim oluşturarak dilencileri namaz çıkışlarında da tespitini yaparak karakolda gerekli işlemleri, tutanakları tutarak ceza işlemleri uyguluyoruz. Teslim aldığımız paraları da belediye hesabına resmi tutanak halinde geçiyoruz. Dilencilerle ilgili gerekli işlemlerimizi yaptıktan sonra, gerekli ceza işlemi, paralara el koyduktan sonra kimlik kontrollerinde il dışında olan dilencileri Ulaştırma Müdürlüğümüz bünyesinde il dışına çıkmalarını sağlıyoruz. Yozgat içerisinde olan dilencileri de uyararak tekrarı halinde artarak ceza işlemlerinin devam edeceğini beyan ediyoruz.